Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lazer yapacağız. Evet. Şimdi yapalım. Bize domino bu arada küpü lazım. Ve beyaz ne diyorsa işte. Buraya bir üç tane koyalım. Buraya da iki tane koyalım şöyle. Buraya da iki tane koyalım. Şurayı da dolduralım şöyle. İşte böyle olacak. Şimdi de boncunu şuraya koyalım. Ve lazerimiz hazır. İşte böyle. Lazerimiz hazır. Öyle çok kolay. Hı, bunu işte. Neyse, şimdi lazeri yaptık. Değil mi? Şimdi de bu arada iki video yerine böyle yaptım. Şimdi de yapacağımız şey ateş topu atar. Daha fazla elmas lazım. Elmaslık. Yoksa olmaz. Bunların da etrafını kaplamalı. Neyse, boş ver. Şimdi malzemeleri alalım. Ne taş. Şalter. Şimdi de tamam. Güzel. Şunu alalım. Şunu alalım. İki tane. Şimdi arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Siz istediğiniz böyle kareli küpten alın. Ama böyle düz olsun. Şimdi tamam. Böyle bir görünüm olmalı. Merviden gibi. Neyse. İsteyen böyle de yapabilir. Böyle ama daha kolay söyleyeyim bence. İşte bitti bu kadar. Şimdi şuraya koyalım. İsterseniz üçlü de yapabilirsiniz. Ben üçlü isterim. Ama siz ikili de yapabilirsiniz. İkili ile üçlü aynı. Merak etmeyin. Aynı taktikleri yapın. Yine olacaktır. Tamam. Buralar tamam. Şimdi şuraya şunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Tamam. Buraya bunları koyduk. Şimdi şuraya da koyalım. Buraya da koyalım. Bu sesin çıkması doğal. Zaten doğal. Şimdi şuraya kırıp şuraya şöyle değil. Şöyle. Bir dakika. Ee, Heh, tamam. Koyduk. Şimdi akşam olmuş. Bir dakika. Tamam. Hı, işte şimdi böyle olacak. Doğru. Bir de kalmıştık. Şimdi de şimdi de şuraya şalter koyalım. Tamam. Bir dakika. Ay şimdi üzgünüm, bu sesin çıkması lazım. Şimdi durun. Heh, çıkın. Tamam, şimdi oldu. Şimdi ateş toplarını koyalım. Bu dört. Tek tek. Ay. Neyse, bu şey atıyor. Zaten hıp hızlı atıyor böyle. Ateş topuna çabuk sıra gelir. Tamam. Ay. Neyse boşverin. Buraya koyduk. Tamam. Neyse. Bir de güzel bir fikrim var. Tamam. Çitimi aldık. Hmm. Tamam, burada. Hmm. Tamam. Böyle olsun. Tamam. Şöyle, şöyle. Şimdi buraya dokuz. dokuz tane yeter. dokuz zombi koyalım. Bir dakika. Bir şey yapacağım. Tamam. Lazer. Bu top uyarısı. O ne? Burada da lazer var. Doğru. Burada da lazer var. Neyse. Şimdi fırlatmaya başlayalım. Hazır mısınız? Hadi bakalım.
Uhu. Orada koyun yandı, orada koyun yandı. Bitti bitti. Of of. Bu ne böyle? Uhu, zengin oldum. Evet arkadaşlar. İşte bu. Videoyu da şöyle son sonlandıralım. Evet, videoyu da böyle sonlandırıyoruz. Ve hoşça kalın.